Rüyada şeker görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada şeker görmek. Bu rüya genellikle hayatınıza tatlı sürprizlerin, olumlu gelişmelerin ve güzel haberlerin geleceğine işaret eder. Ayrıca, manevi tatmin ve huzur arayışını, başarı ve ödülleri, aynı zamanda ilişkilerde uyum ve sağlıklı bir yaşamın da habercisidir. Rüyada şeker görmek başka tabirciye göre ise, aile hayatında ve sosyal hayatta ortaya çıkacak stresin, sıkıntının ve endişenin en kısa sürede son bulacağına, parasal darboğazdan kurtulup ferahlığa ve düzlüğe çıkılacağına tabir edilir. Aynı zamanda, boş hurafelerden ve batıl düşüncelerden sakınıp Allah'a sığınmaya ve bilim ve akıl yolundan gitmeye delalet edilir. Rüyada şeker görmek önümüzdeki dönemlerde kendi kişisel gelişiminize ve hobilerinize daha fazla zaman ayıracağınız anlamına gelir. Yeni bir dil öğrenmek, mesleki kurslara yazılmak ya da hobilerinizle ilgili kurslara kaydolmak için iyi bir dönemdesiniz. Bilgi ve ilim kapıları size açılıyor. Şeker rüya tabirlerinde iyiye yorulmaktadır. Eğer sıkıntılı günler geçiriyorsanız, bu günleriniz çok gerilerde kalacak demektir. Huzurlu ve mutluluk dolu günler sizi bekliyor. İş yaşamınızda da bolluk ve bereketi simgeler. Eğer kendi işinizin sahibiyseniz zorlu günler geride kaldı. Şimdi emeklerinizin karşılığını alma zamanı geldi. Çalışansanız, yöneticileriniz çalışmalarınızı takdir edecek ve iş yerinde dikkat çekeceksiniz. Çuval dolusu şeker görmek. Rüyanızda gördüğünüz şeker ne kadar fazlaysa mutluluğunuz ve rızkınız o kadar bol olacak demektir. Ummadığınız bir yerden para gelebilir veya beklemediğiniz bir kapı size ardına kadar açılabilir. Rüyada şeker dağıtmak. Rüyanızda şeker dağıtıyor veya birilerine şeker hediye ediyorsanız bu sizin manevi veya maddi bir şekilde insanlara faydanız dokunacağına işarettir. Birilerini mutlu edecek ve bu vesileyle siz de mutlu olacaksınız. Eğer şu aralar bir yakınınız sizden yardım isterse bunu göz ardı etmeyin. Rüyada şeker almak. Rüyada şeker almak, aile içerisinde sıkıntı yaşatan ve kırgınlıklara sebep olan olaylardan kurtulup sevince ve mutluluğa kavuşmaya delalet edilir. Aynı zamanda, yapılan işler ile hayatı rahat bir şekilde devam ettirebilecek kadar para ve mal kazanmaya yorulur. Rüyanızda şeker satın alırsanız veya biri size şeker ikram ederse bu çok güzel günlerin sizi beklediğini gösterir. Maddi sıkıntılarınız sona erecek ve evinize bolluk ve bereket gelecek. Rüyada şeker satmak. Eğer rüyanızda şeker satıyorsanız, canınızı sıkacak bazı olaylar yaşayabilirsiniz. Bu olaylar ani ve beklenmedik şekilde gerçekleşecektir. Ancak üzülmeyin, kısa süre sonra tekrar feraha kavuşacaksınız.
Rüyada şeker satmak, hayat içerisinde çok üzücü olaylardan ve endişeli durumlardan ötürü çok büyük kayıplar vermeye ve sürekli depresyon halinde bulunmaya yorumlanır. Rüyada şeker yemek. Rüyanızda şeker yediğinizi gördüyseniz, maddi ya da manevi sıkıntı ve eksiklik içerisinde olduğunuzu gösterir. Yakın zamanda bir rahatlama yaşayacak ve feraha kavuşacaksınız. Rüyada çuvallarla dolu toz şeker görmek. Çok büyük projelere girip ve yeni ve öncü işlere imza atmaya ve iş hayatında çok başarı kazanıp çok yüklü miktarda para kazanmaya delalet eder. Rüyada çuvallarla dolu toz şeker görmek ayrıca büyük miktarda tatlı sürprizler, kazançlar veya olumlu gelişmeler yaşanacağına işaret eder. Aynı zamanda, büyük bir emeğin karşılığında bol miktarda ödül veya başarının geleceğine delalet eder. Bu rüya, bereket ve zenginlik anlamına da gelebilir. Rüyada çuvallarla dolu kesme şeker görmek. Rüyada çuvallarla dolu kesme şeker görmek, gerçekleştirilen çalışmalarda çok iyi işler ortaya koyup büyük paralar ve mallar kazanmaya yorumlanır. Rüyada kutuyla şeker ikram etmek. Rüyada kutuyla şeker ikram etmek, sosyal hizmetlerde bulunan ve çaresiz kalmış ve yardıma muhtaç olmuş insanlara yardım etmek ile yükümlü kurumlara bağışta bulunup destek olmaya ve çalışmalarında bir nebze de olsa sorunlarını bölüşmeye işaret edilir. Rüyada şeker çikolata görmek. Kişinin yaşamında büyük ve güzel sürprizler olacak demektir. Rüya sahibinin hayatına renk ve keyif katacak çok hayırlı olaylar yaşayacağına ve kişinin hayatının en şanslı, en mutlu ve en sakin dönemini geçireceğine yorulur. Rüyada şeker hastası olmak. Bu rüya genellikle kişinin yaşamında bazı sağlık sorunları veya endişeler taşıdığına işaret eder. Aynı zamanda, duygusal veya manevi olarak tatminsizlik, aşırı stres veya kontrol eksikliği gibi durumları da işaret eder. Bu rüya, sağlığa dikkat edilmesi gerektiğini ve kişinin yaşamında dengeyi sağlaması gerektiğini hatırlatır. Ayrıca özel hayatta yaşanacak bazı sorunlara ve bunları aşma konusunda çekilecek sorunlara işaret eder. Rüya sahibi çok çetin ve zahmetli günler geçirecek ve gücünü aşan problemlerle mücadele etmek zorunda kalacak, bu durumda kendisini bir hayli zorlayacaktır. Rüyada şeker nöbeti görmek. Rüyada şeker nöbeti görmek, iş hayatında yoğun olarak yaşanan maddi sorunlardan en kısa sürede kurtulmaya ve yapmacık insanların içinde ve kötü ve yalancı insanların arasında yaşayıp üzüntü ve sıkıntı çekmekten kurtulup samimi ve sıcak insanlar ile ilişki kurmaya işaret edilir. Rüyada şeker çuvalı görmek. Rızıkta bolluk yaşanması anlamına gelir. Kişinin çok verimli ve çok kısmetli işlere gireceğine ve böylece ağız tadını yerine getirecek kazanımlar elde edeceğine, gelirini de büyük oranda arttıracağına alamet eder. Bu gelişme sayesinde kişi aile içinde de daha güzel günler yaşayacak demektir. Rüyada şekerleme görmek. Bir insanın yaşayacağı en güzel duyguları tatmasına ve yaşanabilecek en güzel günleri yaşamasına yorulur.
Rüyayı gören kişinin sağlığından, huzurundan, kazancından, aile saadetinden ve mutluluktan yana tüm beklentilerinin ve hayallerinin gerçekleşeceği anlamına gelir. Rüyada su ve şeker görmek. Bu rüya genellikle hayatınıza tatlılık ve ferahlık getirecek olumlu gelişmelerin yaşanacağına işaret eder. Su, arınma, temizlenme ve yaşam enerjisini temsil ederken, şeker tatlı sürprizler ve kazançları ifade eder. Bu rüya, hem manevi hem de maddi anlamda rahatlama, huzur ve tatmin sağlayacak fırsatların yakında geleceğine delalet eder. Ayrıca kişinin yaşamını daha rahat ve kolay şekilde idame ettirebilmesi için ihtiyacı olan tüm imkanlara sahip olacağına yorulur. Rüya sahibi büyük olanaklar yakalayacak ve şansını en iyi şekilde değerlendirerek payına düşenin en fazlasını alacaktır. Rüyada pamuk şeker görmek. Hoşluk, tatlılık, iyi geçim, ferahlık ve esenlik anlamına gelir. Rüyayı gören kişinin gönlünce yaşamayı hayal ettiği hayata mutlaka kavuşacağına ve bunun altyapısını hazırlamak için şimdiden hazırlıklara başlama olanağı bulacağına işaret eder. Ayrıca tatlı ve keyifli şeylerin geçici veya kısa süreli olduğunu işaret eder. Bu rüya, yaşadığınız neşeli veya tatlı anların, bazı zorluklar veya kayıplar nedeniyle kısa sürebileceğini gösterir. Ayrıca, bu rüya, bir durumun veya ilişkinin tatlı ve cazip görünmesine rağmen, beklenmedik bir şekilde sonlanabileceğini veya tatmin edici olmayabileceğini ifade eder. Rüyada birisine şeker vermek. Şeker verilen kişiyi bir şekilde mutlu etmek anlamına gelir. Rüyayı gören kişinin güzel, övgü dolu sözlerle ve iltifatlarıyla sevdiği bir kimseyi güldürmeyi, rahatlatmayı ve ona moral olmayı başaracağına işaret eder. Rüya sahibinin sevdiği birinin gönlünü yapacağına yorulur. Rüyada ölü birinin şeker vermesi. Bu rüya genellikle geçmişteki bir kişinin size yardım etmek veya size tatlı bir şeyler sunmak istediği anlamına gelir. Bu rüya, kaybettiğiniz birinin manevi desteğini hissettiğinizi veya onun size iyi dileklerde bulunduğunu gösterir. Aynı zamanda, size değer veren kişilerin ruhsal olarak yanınızda olduklarını ve size faydalı olacak tavsiyeler veya destekler sunabileceklerini ifade eder. Rüya, geçmişten gelen olumlu enerjilerin hayatınızda hala etkili olduğunu ve size huzur ve destek sağlayabileceğini belirtir. Ayrıca rüya sahibinin kendisine karşı samimiyetsiz bir kimse olduğu anlamına gelir. Kendisine karşı zoraki iyilikte bulunacak ve bunu sırf kendini mecbur hissettiği için yapacak bir kimsenin varlığına delalet eder. Aksi gibi rüyayı gören kişinin de bu insana sürekli işi düşecektir. Rüyada şeker tozu görmek. Yokluk içine düşmektir. Rüyayı gören kişinin sofrasındaki nimetin eksileceğine, elindeki malların gideceğine, bir süre iş bulmakta zorlanacağına ve bu nedenle çalışırken biriktirdiği parayı da harcayarak bitireceğine delalet eder. Rüyada şeker kasesi görmek. Eğer şeker doluysa hayırlara alamet eder ve bolluk, şans, kısmet anlamına gelir.
Eğer şeker kasesi boşsa iyi değildir ve sefalete düşmeye, dert ve çile çekmeye, geçim sıkıntısına düşmeye, üzülmeye ve yıpranmaya işaret eder. Rüyada toz şeker almak. Rüyayı gören kişinin tutumlu yanına yorulur. Rüya sahibi fazladan ve gereksiz harcamalar yapmak yerine daha makul olanı tercih eden, parasını savurmak yerine kendisi için daha faydalı şekillerde kullanmayı tercih eden biridir. Rüyada küp şeker görmek. Kişinin hayatının yoluna gireceği ve her şeyin istediği gibi ilerleyeceği anlamına gelir. Rüya sahibinin eline bir yerden geçecek toplu bir para sayesinde içinde olduğu açmazdan ve kötü ruh halinden kurtulacağına delalet eder. Ayrıca, saygınlık getirecek bir işe girileceği anlamına gelir. Rüyada şeker ve lokum görmek. Kişinin kaderinin güzel olacağını alamet eder. Rüya sahibi muradına erecek, dünya evine girecek, kariyer edinecek, sevdiklerinden hiç ayrılmayacak, yüzünden gülücük, hanesinden huzur, cebinden de para hiçbir zaman eksik olmayacak demektir. Rüyada şeker yemek ve vermek. Kişinin sahip olduklarını paylaşacak kadar eli açık olduğuna delalet eder. Rüya sahibi yediğinin, kazandığının ve giyindiğinin rızkını vererek başkalarının da nasiplenmesini sağlayan kimsedir. Kişi, yaptığı işlerde sadece kendisini değil değer verdiği ve çok sevdiği insanları da düşünüyor demektir. Rüyada şeker sucuğu yemek. İyiliklerin en makbulüne ulaşılmasını alamet eder. Rüyayı gören kişinin şifaya kavuşacağına, sahici ve kalıcı mutluluğu yakalayacağına, deyim yerindeyse yediği önde yemediği arkasında denilecek kadar bereket içinde olacağına yorulur. Rüyada elmalı şeker görmek. Genellikle tatlı ve keyifli anların yaşanacağına işaret eder. Elma sağlık ve yenilenmeyi temsil ederken, şeker mutluluk ve sürprizleri ifade eder. Bu rüya, hayatınıza olumlu değişikliklerin geleceğini ve size tatmin sağlayacak fırsatların ortaya çıkacağını gösterir. Ayrıca, aile ve arkadaşlarınızla birlikte keyifli zamanlar geçireceğiniz anlamına da gelir. Kişinin çevresinde çok sevildiğine, çünkü tabiri caizse ağzından bal damladığına ve bu sayede herkesin gönlünü hoş tutmayı başardığına işaret eder. Rüya sahibi tatlı dili sayesinde herkes tarafından beğenilen, takdir edilen ve her gittiği yerde hoşlukla karşılanan kimsedir. Rüyada renkli şeker görmek. Malların artacağı anlamına gelir. Rüya sahibi hali vakti yerinde biri haline gelecek, evinde her çeşit yiyeceği ve eşyası olacak, geçim derdi çekmeyecek ve evine girecek misafiri eksiksiz şekilde ağırlayacak variyete erişecek demektir. Aynı zamanda, bu ağırlamanın ardından arada bir bağ kurulacağına ve dostluğun ve ahbaplığın perçinleneceğine işarettir. Rüyada şeker ikram ettiğini görmek.
Rüyayı gören kişinin küstürdüğü ve söylediği sözler ya da yaptığı bazı davranışlar nedeniyle üzdüğü bir kimseye karşı adım atacağı, hatasını anlayarak özür dileyeceği ve kişinin gönlünü almak kendisini ona affettirmek için ne gerekiyorsa yapacağı ve sonunda da amacına nail olmayı başaracağı anlamına gelir. Aynı zamanda, iş konusunda alınan bir ortaklık teklifinin değerlendirileceğine, bu sayede maddi olarak sıkıntılı geçen bir dönemin kapatılacağına ve artık güzel işlere imza atılacağına tabir edilir. Rüyada çaya şeker atmak. Kişinin ağzının tadını bilen ve keyfine düşkün kimse olduğuna yorulur. Rüya sahibi lüksüne düşkündür. Dışarıda yemek yemeye, eğlenmeye, sürekli alışveriş yapmaktan büyük zevk duyuyor ve sahip olduğu imkanlar da buna elverişlidir demek. Kişinin iyi yaşamayı bildiği yani yaşamaktan anladığına delalet eder. Rüyada okunmuş şeker görmek. Çevre tarafından bazı konularda baskı yapılmasına yorulur. Rüya sahibinin çevresinde kendisi adına kararlar almaya meraklı kimseler olduğuna ve bu kimselerin kendi isteklerini rüya sahibine dayatarak akılları sıra ona iyilik ettiklerini düşündüklerine işaret eder. Bu durum kişinin hiç hoşuna gitmeyecek, hatta sabrını zorlayacak demektir. Rüyada okunmuş şeker görmek ayrıca başka yorumcuya göre ise manevi destek ve korunma arayışını ifade eder. Bu rüya, kişinin dualarının kabul olacağına, manevi huzur bulacağına ve hayatında olumlu değişiklikler yaşayacağına işaret eder. Aynı zamanda çevresinden alacağı manevi desteğin ve iyi dileklerin hayatına olumlu katkılarda bulunacağı anlamına gelir. Rüyada şeker şerbeti görmek. Hem aile hayatı içinde hem iş hayatı içinde çok güzel şeyler olacağı anlamına gelir. Rüyayı gören kişinin bir zafer elde edeceğine ve bunun için bir kutlama yapacağına işaret eder. Davet vermeye, insanlarla bir araya gelmeye ve eğlenmeye vesile olacak bir olayın gelişeceğine alamettir. Kişi, uzun zamandan beri hayalini kurduğu şeylere, ki bu şeyler ev ve araba gibi herkesin istediği şeylerdir, kavuşacak ve bu sayede mutluluğu iki kat artacak demektir. Rüyada şeker çalmak. Kişinin başkalarının mutluluğuna imrendiği, onlar gibi yaşamak istediği ve onlar gibi iyi şartlara sahip olmanın yollarını aradığına delalet eder. Bu nedenle rüya sahibi özendiği kimselerden akıl danışacak, yol yordam soracak, maddi destek isteyecek ve onlar tarafından kendisine sunulacak küçücük bir fırsatı bile en doğru şekilde değerlendirecek demektir. Rüyada şeker pancarı tarlası görmek. Servet edinmek demektir. Rüyayı gören kişinin daha refah ve daha kaliteli şekilde yaşamasına olanak sağlayacak bazı fırsatlar elde edeceğine işaret eder. Rüya sahibi havadan yani oturduğu yerden paralanacaktır. Kazanılan paranın Allah rızası için kullanılacağına ve birçok yetimin, öksüzün ve garibanın yüzünün güldürüleceğine tabir olunur.
Rüyada şeker pancarı tarlası görmek başka yorumcuya göre de bereket ve kazanç anlamına gelir. Bu rüya, emeklerinizin karşılığını alacağınızı, iş hayatınızda veya kişisel projelerinizde olumlu sonuçlar elde edeceğinizi işaret eder. Şeker pancarı, tarımsal üretkenliği ve maddi kazancı işaret eder, bu nedenle rüya, gelecekte size getirisi olacak bir yatırım veya çabanın habercisi olabilir. Ayrıca, bu rüya, çalışkanlığınızın ve çabalarınızın meyvelerini toplayacağınıza dair bir işarettir. Sevgili takipçilerimiz, bu videoda rüyanızın tabirini bulamadıysanız, lütfen yorumlara ayrıntılı olarak yazın. En kısa zamanda sizlere yardımcı olmak için burada olacağız. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bize olan desteğiniz çok değerli, çünkü sizlerle her adımda daha güçlü oluyoruz. Lütfen bu video sonrasında kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizim için çok kıymetlisiniz, her birinize çok çok teşekkür ederim ve desteğinizi bekliyorum.